Bir işi bitirme süresi yaşları ile ters orantılı olan yedi işçinin yaşları sırasıyla sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dörttür. Şimdi arkadaşlar şuraya dikkat edin. Bitirme süresi yaşları ile ters orantılı ise arkadaşlar ters orantılı ise birim zamanda yaptıkları iş yaşları ile doğru orantılıdır. Yani sekiz yaşındaki birim zamanda sekiz x kadar iş yapıyordur. dokuz yaşındaki dokuz x kadar, on yaşındaki on x kadar, on bir yaşındaki on bir x kadar, böyle devam ediyor bakın. Anlaşıldı mı? Buraya çok dikkat etmemiz gerekiyor ve bunu unutmamamız gerekiyor. Bunu unutmamamız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Eğer bitirme süresi yaşları ile ters orantılı ise, bitirme süresi yaşları ile ters orantılı ise birim zamanda yaptıkları iş yaşları ile doğru orantılıdır. O zaman şunu diyebilirim. Birim zamanda biri sekiz x, diğeri dokuz x, diğeri on x, on bir x kadar iş yapıyor mantığını çıkarabilirim. Buraya kadar çok güzel. Şimdi sevgili arkadaşlar bunların toplamı ne yapar? Şimdi bunlar birim zamanda atıyorum. Bu sekiz x kadar, bu dokuz x kadar iş yaptı. Bunlar sekiz saat çalışmış. Birim zaman için saati alalım. Yani saatte bu sekiz x kadar yapıyor. Bu dokuz x kadar yapıyor. Topladığımız zaman hepsini şöyle ne yapar burası? on bir tam ortadaki şey yedi, yetmiş yedi x yapar bakın. yetmiş yedi x. Demek ki bunlar saatte yetmiş yedi x kadar iş yapıyor. İşin tamamını sekiz saatte bitirdiklerine göre hemen şunu diyebilirim. İşin tamamı, işin tamamı yetmiş yedi x çarpı sekiz kadar bir ne istiyor? Çalışma istiyor. Yaşı on dört ve sekiz olan iki kişi bu işi kaç saatte bitirir? on dört ve sekiz ise arkadaşlar on dört x bu işi yapacak, sekiz x bu yapacak. İkisi beraber saatte yirmi iki x kadar iş yapıyorlar. Peki işin tamamı neydi? yetmiş yedi x çarpı sekizdi. Hemen böleyim diyorum. yetmiş yedi x çarpı sekizi yirmi iki x'e bölüyorum. on bire böldüm bakın yedi, iki. ikiye böldüm dört. yedi x'ler sadeleşti zaten. yedi kere dört yirmi sekiz. Demek ki bu iki işçi beraber bu işi yirmi sekiz saatte bitirebilirler. Önemli olan nokta şurasıydı. Şurayı yakalamaktı. Bitirme süresi yaşları ile ters orantılı ise kuvvetleri, yani birim zamanda yaptıkları iş yaşları ile doğru orantılıdır.